Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bir arkadaşımız sordu. Bize steroide başlasın mı? En hafiflerinden mesela Oxandrolone, Primobolan veya Boldenon, bunlar temiz olanlardır. Ve kafaya takmış, ister başlasın. Çocuk da on dokuz yaşındadır. Ve e, ben kısa cevap yazdım gene e, Facebook sayfamda ama e, ben dedim bunun bir video yapsam daha iyi açıklama olacak. Şimdi birinci ben bunu diyeyim. Şimdi eğer steroide başladıysanız neye benzedi bu? Kız gibi kızlığın gider. Yani bir defa bile girdin, nasıl kızın kızlığı bozuldu gibi, yani artık o konuda virgin değilsin yani. Yani o olay bitti. Bir de bunu diyeyim yani e, en hafif steroidi alsam da başlasam da ne bileyim ben ne, zaten o en hafiften başladın mı alın yolunu gidersin. Yani ondan sonra o seni tatmin etmiyor. Ondan sonra deyin ya ben bir daha yüksek doz ya bir daha ağır bir şey isterim. Efendim beş dakika. Tamam. Ee, yani mesela nasıl esrarcı otundan başlar. Ondan sonra geçer L S D'ye, sonra M D M A'ye, ecstasy, ondan sonra geçer kokain, eroin. Alır bu yolunu gider yani öyle bir bitkisel otla başladı. <laughs> Ondan sonra yani bu da öyle gibi bir şeydi yani. Bunu diyeyim. Bir de bunu diyeyim size. Bu, bu çok önemlidir. Şimdi bazı insanlar zannediyorlar ki aldıysan steroidu otomatikmen büyüyeceksin ve olimpiya gibi vücudun olacak. Ya ona benzer bir vücudun olacak. Şimdi steroidle alakalı olan bir şey değil o. Yani çünkü bazı adamlar vardır ki yetmiş yetmiş beş kilo yarışmalarda çıkar. Ve o adamlar aynı dozajları, aynı ilaçları alırlar, yüz on kilo, yüz yirmi kilo adamla aynı ilaçları alır. O yüzden bu demek değil ki steroid illaki seni büyütecek. Bazı insanlar vardır ki az bir steroidle basar, adam Biraz tost, biraz tost yer, biraz ne bileyim ben soğan ekmek bir şeyler, patates, bir de bakan büyür. <laughs> Adam vardır ki basar, fazlasını basar, her şeyi dört dörtlük yapar. Günde yedi sekiz defa yemek yiyor ve gene olmuyor. Yani çok da çok daha çok pump duruyor. Kollar belki bir santim iki santim daha büyüdü. Ama olmuyor işte. Olmuyor. O yüzden yani ha, steroid aldın mı bu hemen daha hacmin artacak diye bir şey yok. Yani birazcık artar ama yani yani herkesin reseptörleri yok, e, myostatin inhibitörü her şeyi daha farklıdır. O yüzden yani öyle bir kural yoktur ki büyüyeceksin de dev olacaksın. Aa. O yüzden yani iyi düşününüz. Um, bir de bunu diyeyim size. Eğer girdiyseniz ve steroid aldıysanız ve sonra yani beş yılda öyle natural takıldınız, hiçbir zaman yoktur artık hakkınız diyesiniz ki ben naturalım, ben naturalım. Çünkü bir defa girdin o yolu ve bir defa o fiziği yaptın, tamam mı? İstediğin istediğin kadar söyle ki ben naturalım, ilaç gelmiş geçmiş vücudunda, kan tahlillerin temiz çıktı, şey etti. Artık sen natural değilsin. Çünkü o kızlığın bozuldu. You're not a virgin anymore. Yani ve arkadaş diyor bana ki Boldenon safe. Yani Boldenon bir problemi yok. Boldenon kırmızı kan hücrelerini fazla artırır ve hemoglobin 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 başlar yükselmeye ve sürekli lazım kan veresin, yoksa beynin olacak. So, biliyorum ya, bu bir sürü salaklar vardır ki diyorlar ki biz naturaluk da biliyor ki onlar steroid alıyor ve alıyoruz sırf onunla o çakma natilere benzeyelim ve yine olmuyor ve daha da fazla alıyoruz da daha fazla şey oluyor ve bu çözüm değil mi? Bu çözüm değil. O insanlara bir bak, o insanların zaten hayatlarında problem vardır. Bakma sen Instagram'da ya orada burada poz veriyorlar ve gayet mutlu görünüyorlar. O insanların birçoğu yalnızdılar. Öyle bir psikopat diyet yapan insanlar ve o kadar çok megaloman kendilerini beğenmişler. Gene de yalnızdılar. O yüzden Sağlıklı düşün, sağlıklı yaşa. Ben demedim size alınız ya almayınız. Sadece beynini kullanınız ve hesap kitap yapınız. Artıları ve eksileri tartınız. O kadar. Peace out, yo.